Merhaba çocuklar. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün ne mi öğreneceğiz? Bugün Atatürk'ün gittiği okulları öğreneceğiz. Biliyorsunuz Atatürk de sizin gibi küçücük bir çocuktu. O da ilkokula birinci sınıfa başladı, okuma yazma öğrendi. Okudu, çalıştı ve büyük bir lider, büyük bir komutan, büyük bir adam oldu. Tüm dünya tarafından tanınan bir insan haline geldi. Onu saygı ve özlemle anıyoruz. Şimdi Atatürk'ün gittiği okulları öğrenmeye ne dersiniz? Başlayalım o zaman. Atatürk, annesi Zübeyde Hanım'ın isteği üzerine önce mahallelerindeki Selanik Mahalle Mektebi'ne kaydoldu. Bu okuldaki eğitim o kadar iyi bir eğitim değildi. Atatürk bu okulda çok sevmiyordu. Babası Ali Rıza Efendi, Atatürk'ün daha nitelikli, daha iyi bir okulda eğitim görmesini istediği için Atatürk'ü mahalle mektebinden alarak Şemsi Efendi İlkokulu'na kaydettirdi. Atatürk çok çalışkan bir öğrenciydi. Öğretmeni onu çok seviyordu. Atatürk Şemsi Efendi İlkokulu'nu bitirdikten sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Rüştiye ne demek öğretmenim? Çocuklar, Rüştiye ortaokul demek. Yani Selanik Ortaokulu'na başladı. Fakat Atatürk hedefi olan bir öğrenciydi. Atatürk'ün hedefi de neydi biliyor musunuz? Atatürk iyi bir komutan, iyi bir asker olmak istiyordu. Bu yüzden Selanik Mülkiye Ortaokulu'ndan ayrılarak asker olmalı, olmak istediği için Selanik Askeri Ortaokulu'na başladı. Selanik Askeri Ortaokulu'nda öğretmenleri onu çok seviyordu. Özellikle matematik öğretmeni onu çok seviyordu. Atatürk biliyorsunuz asıl adı Mustafa. Matematik öğretmeninin adı da Mustafa'ydı. Mustafa dedi bir gün Atatürk'e matematik öğretmeni. Senin adın Mustafa, benim adım Mustafa. Bu böyle olmayacak. Bundan sonra sana ben Kemal adını takıyorum. Senin adın Mustafa Kemal olsun, dedi. Atatürk bu ismi ömür boyunca büyük bir onurla taşıdı. Selanik Askeri Ortaokulu'nu bitirdikten sonra Atatürk Manastır Askeri İdadisi. İdadi de lise demek çocuklar. Manastır Askeri Lisesi'ne başladı. Komutan olmak için emin adımlarla çalışarak okulları başarılı bir şekilde bitiriyordu. Manastır Askeri Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul'a gelip İstanbul Harp Okulu'na kaydoldu.
Artık büyük bir komutan olma yolunda yol kat etmişti ve İstanbul Harp Okulu'nu bitirip İstanbul Harp Akademisi'ne başladı. İstanbul Harp Akademisi'ni okuyup bitirdikten sonra kurmay yüzbaşı olup askerlik mesleğine adımını atmış oldu. İşte Atatürk'ün öğrenim hayatı bu şekilde çocuklar. Şu ana kadar anlatmış olduğum konuyla ilgili yazıları size slaytın sonunda sunacağım. Evet, burada da Atatürk'ün öğrenim hayatından bir fotoğraf karesi görüyorsunuz. O da sizler gibi birer öğrenciydi. Okul sıralarında, okul masalarında derslerini çalışarak büyük bir lider, büyük bir komutan oldu. Yurdumuzu düşmanlardan kurtardı. Onu sevgi, minnet ve özlemle anıyoruz. Evet çocuklar, şu ana kadar anlatmış olduğum konuyla ilgili yazılar burada. Burada videoyu durdurup not almak isterseniz videoyu durdurarak not alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de muhakkak abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.